yedi Kasım'da İdlib'den Heyet Tahrir e, Eşşam'ın e, çıkıp Hama, Humus ve Şam e, alıp yani on iki günde bir devrim niteliğinde bir hareket gerçekleştiriyor ve o dakikadan sonra Suriye'de bütün denklemler, güç dengeleri değişiyor.
Rejimi devirmesiyle,
Normalde sayılar uluslararası ilişkilerde bazen önemlidir, bazen önemsizdir. Örneğin en büyük örnek olarak e, Amerika ile e, Vietnam'ın savaşında Amerika'nın silah gücü fil, Vietnam'ınki karınca gibidir. Ama yenilmiştir o büyük silah gücü. Şimdi silah gücü olarak buraya baktığımızda hatta e, Rusya Devlet Başkanı Putin'in söylemleri üzerinden İdlib'den Heyet Tahrir Şam çıkıyor. Onun ifadelerine göre söyleyeyim. E, yüz bin kişilik Suriye ordusu üç yüz elli, Putin'in söylediği ki daha fazla, orduyla savaşmadan kaçıyor. Aynı şekilde İran milisleri de öyle. Bu sayıların bazen anlamsız haline gelebileceğini de gösteriyor. Yani Türkiye ile hocam çok iyi bilir e, pilot albay olması bakımından. İşte Yunanistan'la mukayese ederler uçak sayısı ya da İsrail'le.
Yok, albay değilim ben. Neyse. Evet.
Ama orada mesela pilot faktörü vardır. Daha fazla uçağı olsa bile daha güçlü olabilir. Şimdi bu sahadaki durum şu anda bir e, Şam'a, şu mavi alana etki eden e, Ahmet Eşşerra, Heyet Tahrir Şam e, çatısı altında oluşmuş bir ittifak vardı. Ve Şam'ı ele geçirdikten sonra geçici hükümet oluşturuldu. Mart'a kadar bu devam edecek. Bu geçici hükümet oluşturulduktan sonra Türkiye'den önde gelen Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı, Dışişleri Bakanı sahaya bilfiil gelerek sahada ana aktör, oyun kurucu, istikrar kurucu, düzen kurucu, hatta ve hatta Türkiye'de okumuş e, kişilerin, Sur- Türkiye'de e, Suriyeli
Kamuya geçmesi, yönetici.
kamuda görev almasıyla,
sığınmacı olmuş olanların Dışişleri Bakanı ve Vali atanmalarından gördüğümüz Türkiye, Suriye'de şu anda yeni bir devlet inşa ediyor. Ve onun da kodunu şöyle açıkladı. Toprak bütünlüğüne esas. Bunun uluslararası ilişkilerdeki karşılığı üniter devlet. Yani Şam'da oluşacak tek merkezi otorite olacak. Şiddet tekeli onda olacak. Başka hiçbir silahlı grup olmayacak. Bütün ordu Şam'ın ordusu, Suriye ordusu olacak.
yani güvenlik ve savunma şiddet tekeli derken.
Ve o yüzden de şu anda ne yapıyorlar? E, tüm silahlı grupların P K K, P Y D de dahil olmak üzere silah bırakması. Bu Türkiye'nin de politikası ve Başkan Trump daha henüz iktidarda e, görevi devralmadı yirmi Ocak'a kadar ama süreç öyle hızlı ilerliyor ki görünen o ki P K K P Y D içerisinde Suriyeli olmayan yabancı savaşçılar çıkarılıp e, silahları Ahmet Eşşara'ya teslim ettikten sonra Suriye vatandaşı çerçevesinde, Suriyeli eşit vatandaş çerçevesinde üniter bir devlet.
Ne yapacak Suriyeli olmayan P K K içindeki teröristler silahları teslim edip?
Şu andaki geçici hükümetin birinci politikası ilk önce silahları teslim almak. Çünkü şu anda yaptıkları bir devlet inşası.